Galiba. He, sonuna geldik. Çok güzel geçti. Hı hı. Ama sen de öpüşmek iyi geçmişti. Tabii. Ben gidiyorum kanka. Kanka. Kanka bunlar çok mu abartıyor ya? Ama ben bilmiyorum yani. Sen biliyorsun. Peki. Geçelim. Tamam. Kanka ben bir duş alacağım vallahi. Hiç içim rahat etmiyor. <clears throat> Niye kanka? Ne bileyim işte. Rahat etmiyor. Ben de çıkartayım. Şunları da koyalım. Belki işimize yarar. Tamam kanka, ben de koyayım. Hadi ben duşa gidelim. Şunu şuraya asayım. Duştan sonra doğruluk mu cesaret mi oynayalım mı? Olur. Ben erkeklere haber vereyim o zaman. Tamam. Ha, neymiş öyle. Tamamdır. Şuradan alayım. İlk olarak şunu biraz mısın? Tamamdır. Geçebilirim duşa. Bugün çok güzel geçti gerçekten. Neyse. Artık alayım, abartmayayım. Uuu, çok güzel. Kapıyı kapatmayı da unutmayın yani. Kanka ya hep bana oluyor lan. Kanka bir şey olmadı. Aa, bir şey olmadı. Abartma. Ben gidiyorum. Kanka nereye? Taşınıyorum. Abart. Tamam ya, abartacağım. Ha söyleyeyim ama ilk olarak üstüme rahat bir şey giyeyim. Şunu giyeyim ya. Rahat. Giyeyim ben. Erkekler. He, ne oldu? Kankası. Ne oldu? Demeyeceğim oynama. Kanka oynamayacağım. Kanka bak bu seferlik oynayalım lütfen. Hiç oynamıyoruz zaten lütfen. Peki. Tamam oynuyoruz. Tamam. Oturun siz. İzabel dışta. Peki. Peki. Üstünüzü giyinmeyeceksiniz mi? Heh. Gidelim bari. Bitti duşum. Mis gibi kokuyor vallahi. Açık bırakayım. Yani bir şey oldu sanmasınlar. Hala bir şey olduğumu sanmasınlar. Yani şimdi takılmam.
Tamamdır. Tarayayım saçımı. Diş fırçam. Shit. Herkesin ayrı diş fırçası var. King of. Benim bana özel yapmışlar yere geldiğim için. Ama hiç gerek yoktu. Ay kapatayım. Gerçekten şimdi gargara. Tamamdır. Bir de yüz maskemi de yapayım. Ay yüzüme de krem süreyim. Tamam. Bacaklarımı da. Hop, okey. Hadi üstümüzü değiştirelim bari. Onu seçeyim. Ne seçeceğim ya? Şunu seçmek istiyorum. İşimden çok şunu seç diye bağırıyor içim yani. Birazcık saçma ama artık giyineceğim. Yapacak bir şey yok. Bir de bunu ayakla giyeceğim. Yok ben bunu giyeceğim galiba. Ay yanlışlıkla oraya açtım.
Değil suçlu değilsin.
Güzelce şöyle topladık.
Birine benziyorsun dostum.
Bir de DVC oynadık. Bilgisayar oynayalım. Geldim kanka ben. Tamam kanka otur. Bir şuraya oturayım. Hoş bakalım.
Sevgili
Hadi kanka gelelim. Tamam. Ben bunu giyeceğim.
Verir misin?
Peki. Ya sen bunu giy bence. Tamam. O saatten sonra ben de giyerim artık.
Sana bir muz
Güzel. Tamam. Geldik biz. Heh, tamam. Kanka sen otur.
İkram
Kanka niye ben otur? Kanka sen otur. Tamam. Ben tek otururum. Hayır şişe, ben bir tane bir şey getireyim. Ay niye açtım ya? Şişe yok mu ya burada?
Belada olması normal. Olmasaydı tuhaf olurdu.
Ama saçım artık. Yapacak bir şey yok. Bakalım burada yok.
Yerinde olsan nerede
Şunu seçeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Ay.
Los Angeles'ta.
Zaten bu plastik. Getirdim. Kanka başka yok muydu? Yoktu. Çeviriyorum. Kanka sen bana soruyorsun.
Şaka yok, şeker ve fare dışarı
Demeyeceğim. De.
Boş ver.
Sevgilin var mı? Ay. Sevgilin hoşlandığın biri var mı?
Toplanmak
Var.
Hala gelmediler. Ama gelecekler.
Aa. Ya abartmayın ya hadi. Tamam. Heh. Ben sana soruyorum. Demeyeceğim.
Adama Mitchell'dan para alıyorsun.
De.
Ama Billy Norton
Beni öp. Ne?
Bir pislik.
Seni öpeyim mi?
Norton'un canı cehenneme, senin de.
Hı hı.
Mitchell'dan ne kadar aldın acaba?
Ay. Aklıma kaçtı. Kanka. Artık söyledim. Evet.
Kim
Haydi. Haydi.
Hayır, o senin
Peki.
Bir daha benim mülküme gidip elemanlarımdan para alırsan ahbap, hayatın orada son bulur.
Oo.
Daha açık olamazdı.
Abartmayın ya. Tamam mı?
Sandviçin güzel mi? Fena değil. Öyle mi? Ne güzel.
He.
Şimdi toz ol.
He.
Durma.
Hı hı. D mi C mi?
Yaptıklarımın bir anlamı olmaması konusunda bana ciddi şekilde öğüt veremezsin.
D. Ay D. Diyorum.
Bir kadın filmlerden bahsediyor musun?
C.
Şu an yaptığım işten bahsediyorum.
C.
Kendinden bahseden bir kahramanı ele geçirmek ister.
Peki.
Umutlarından bahseden, korkularından bahseden, büyüleyici çocukluğundan bahseden bir kahraman.
Hoşlandığın için ismini söyle.
Ama yapamam, olmaz. <laughs> Ya çok kötü bir yerde bir aptalın kazağını çıkarır, bir yandan da kendini soyunur. Ya da sinemada 17.
Söylemezsen ceza veririz.
sahnesinde baş parmağını artistik bir kahramanın gelişiyor ama ihtiyar İtalyan kadınlarla sessiz çekimler yapıp durursun.
Evet evet. Kanka sen de mi ya? Maalesef ki kanka. Tamam.
<laughs> Burası hoşuna gitti mi?
Biraz daha.
Emre.
Evet.
Uf, ne yapacağım? Çık çık çık.
Eskiden İtalya'daydım ve Kafam iyi olmaya başlamıştı.
Ne?
Kollarım güçsüzleşmişti.
Isabel. Aç kapıyı. Uf, açmıyor. Tamam ne sandın onu?
Ben üçüncü dördüncü insan oldum.
Ama niye mutlu olmuyorsun? Ben valla mutlu değilim.
Ve orada öleceğimi sandım.
Niye? Sevmiyorum ben onu. Gidiyorum ben.
Sonra şöyle dedim, eve gideyim de kendime ayırayım dedim. Kendime biraz ayırayım.
Ben bir bakayım ona. Peki sen bak, ben gideyim. Emre'ye bakayım. Tamam. Emre.
Ama
Ne oldu da?
hepsi bundan ibaret.
Kilitlet kendini. Bir bakalım.
Ondan sonra
Korku mu?
Ay. <laughs>
Geldiğin ve işe yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Kanka. Kanka. <clears throat> Bulacak galiba beni.
İşi
Kanka kapıyı açar mısın? Tövbe tövbe. Bir şey mi oldu? Kanka. Ama bir şey olmamıştır değil mi? Kanka.
Burayı yapan kişi Beyaz Saray'ı da yapmış.
Kesin buldu beni.
Gerçekten işler yolunda gitmeyince Amerika'ya gitmiş.
Kanka aç kapıyı.
Öyle düşün.
Kırarım bak. Kanka açtım.
Gece onu mu kaçırdın? Bu soruyu sormadım varsaydım.
Ya ne oldu kanka ya? Ne oldu ya?
İşten neden ayrıldığını söyledin mi? İşi sevmiyorum.
Kanka sen niye? Niyesi falan yok.
Neden bıraktığını sana söylemedim.
İşte bu bıdı bıdı anlatır.
Ne polis varmış ne de olayı tam olarak anlatamıyorum.
Yok.
Yapan adama İlginç bir hikaye.
Anladın mı şimdi? Özür dilerim kanka. Sen suçlu değilsin kanka. Ben artık uyuyorum.
Ortaya çıktı. Fazla miktar.
Oyunu da bitirdiğimi söyle. Kanka iyi misin? İyi değilim kanka.
Bankta bağlıymış.
Sana iyi geceler derim kanka. Sana da.
Geç kaldın. Bundan haberin vardı. Sürprizin nedir bile? Kendin görürsün. Seni görmek ne güzel Mitchell. Bay Beaumont ve Bay Fletcher'ı tanıyorsun. Onlardan biri değil.
Onlardan biri değil mi? Onlardan biri değil. Onlardan biri değilmiş belli. Adamın sünnet derisi var dostum.
Kesin bana küstü.
Onlardan biri olduğunu söylemiştim. Onlardan biri olsa bile bu adamlardan biri olsa bile ne?
Hep onu ben üzdüm.
Oraya gidip ilk gördüğün zenciyi alıp Değil mi Billy?
Her şeyi ben yaptım.
Misal demiştin. O olmasa bile ona benzeyen biri demiştin.
Ay çok üzülmüştür kankam şimdi ya.
Doğrusu gerçekten
Niye? Söyledi ki Ümit. Ay Emre bunu.
Çocukken sosyal haklardan yoksundum.
Neyse sabah sorarım.
Beni yanlış anlama ama çok güzel bir yeri vardı ama savaştan sonra pek parası kalmamıştı.
Bugün çok uykum geldi. <clears throat>
Biliyor musun?
Kanka uyan bir.
Kız arkadaşım
Ya ne oldu ya? Ne oldu ya? Ne oldu?
hatırlıyorum. Öyleyse başka biriyle aile.
Kanka artık kendine gelmeni istiyorum. Kendinde ol, kendinde ol. Yeter artık ya. Bıktım senin şu triplerinden.
İnsan bir budalın
Kız şey dedi diye kıza sinirleniyorsun.
Benimle ne ilgisi var? Lanet olsun.
Aslında doğruyu söylüyorsun kanka.
Hay aksi, şuna bak.
Ben çok kalp kırıcı biriyim.
Tam kalbimden. Her zaman olduğu gibi.
Ben herkesin kalbini kırıyorum.
Artı bir suç ortağısın dostum. Evlenmek gibi bir şeydi ve 4 ay sürer.
Hayır. Kanka.
Sonraki aşamaya geçenler ise bana görünen Mitchell.
Sen herkesin güzelleştiriyorsun. Hadi bak bakalım.
Beni gibileri engellemek dışında.
İyi geceler.
İşte bu konuda
İyi geceler.
Ah, bir onu malikaneye götür, olur mu? Bu biraz zor olabilir Bay. Gerçekten. Evet, çünkü... Ne? Onu malikaneye götür dedim. Pislik. Bırak.